Kemal Atatürk'ün bu sözleri aşağıdakilerden hangisini destekler niteliktedir? Boşa çıkarılan suikast teşebbüsünden sonra vatandaşlarımdan aldığım mektup ve telgraflar beni çok mutlu etti. Bu elim olayın benim şahsımdan ziyade Cumhuriyetimize ve onun prensiplerine yönelik olduğuna şüphe yoktur. Temeli Büyük Türk milletinin vicdanlarında, akıl ve şuurunda atılmış olan Cumhuriyetimizin bir vücudun koparılması ile yok olacağını zannedenler çok zayıf akıllı bahtsızlardır. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, burada Atatürk'ün sözlerinden çıkarılacak kavram destek nedir? Şudur. Suikast başarılı olsa dahi yeni Türk Devleti sonsuza kadar varlığını sürdürecektir. Çünkü burada Atatürk'ün derleyip toparlayıp özetlediği husus da tam da D seçeneğidir. Ben aranızdan ayrılabilirim, bu dünyaya veda edebilirim diyor Atatürk ama Türkiye Cumhuriyeti hep yaşamaya devam edecektir diyor. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.